Hülya Öğretmen'den herkese mutlu hafta sonları. Burası Gaziantep ili Oğuzeli ilçesinin bir köyü. Karşımızda küçük bir çoban kızımız var. Denk geldi, geziyordum. Böyle bir duygusal moda girdim. Aslında başka bir şey gösterecektim ben size. Şimdi şu bir güneş paneli. Şöyle bir ön tarafa geçeyim. Güneş enerjisi elektrik enerjisine dönüşüyor. Şu anda çalışıyor zaten. Dönüşen elektrikle buradaki tarlalar sulanıyor. İşte ee, nasıl diyeyim? Doğanın gücü ve masrafsız bir enerji. En güzeli güneş enerjisi. Saygılarımla görüşmek üzere.